Elazığ Anadolu Alevi Kültür Derneği Başkanı Ali Çoban, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılan Sivas ve Başbağlar katliamları hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Çoban, o tarihte insanlığın yakılarak katledildiğini söyledi.
iki Temmuz insanlığın yakılarak katledildiği, tarihin yüz karası ve kara lekesi olarak anılan ve belleklerden silinmeyen Sivas ve Başbağlar katliamlarının yirmi ikinci yıl dönümünde hayatlarını feci bir şekilde kaybeden aydınlarımız, yazarlarımız, ozanlarımız ve daha birçok masum vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, mekanları cennet olsun diyor, ülke halkımıza başsağlığı dilerken bu vahşetin bugüne kadar yakalanmayan faşist aktörlerini lahnetle ve nefretle kınıyor ve bir an önce yakalanıp adalet önünde hak ettikleri cezaya çarptırılmalı, çarptırılmaları hususu en büyük dileğimiz ve temennimizdir. Ancak buna benzer katliamlar şimdi de gerek Suriye'de, gerek Yemen'de ve gerekse Doğu Türkistan'daki meydana gelen kitlesel katliamlara ve asimilasyon hareketlerine nefretle ve ibretle bakarken dur diyecek birilerinin çıkmaması, sessiz ve seyirci kalan devletlerin bu tavırları da insanlıktan nasibini almış tüm insanları da endişeye sürüklemektedir. Sonuç olarak işlenen bu insanlık dışı hareketlerinin durdurulması noktasında insanlığı harekete geçmesi ve yasal zeminlerde mücadele vermesiyle son bulacağı ümidiyle tüm insanlık alemine sevgi, barış ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederken adı ve amacı ne olursa olsun yapılan bu katliamların müsebbiplerini lahnetle ve nefretle kınıyor, tüm dünyada sevgi, barış ve kardeşliğin elbet zaferle muzaffer olacağını bütün kalbimle temenni ediyorum ve inanıyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.